Arkadaşlar, Guardian çekilişimiz var. Katılmak için şartlar zaten şu an ekranda yer alıyor. Discord sunucumuza gelerek katılabilirsiniz. Discord sunucumuz açıklama kısmında. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağız. Bu konu arkadaşlar, nasıl desem, dolandırıcılıkla ilgili. Sizi dolandırmaya çalışabilirler arkadaşlar. O konu hakkında konuşacağım. Nasıl dolandırabilirler? Nasıl yapabilirler? O konu hakkında. Sadece çorak topraklarda yapılıyor bu. Ama eğer başka dünyalarda da yapılabilir. Arkadaşlar, konuya geçmeden önce ilk önce bir şey demek istiyorum. Kendi Rebels klanım açıldı. Spawner kasıyoruz zaten şu anda bizim ekiple birlikte. Spawner yerimiz açılacak yakın bir zamanda. Tahmini 50 guard bekliyoruz, yani 50 guardla açılışımızı yapacağız. Gelmek isteyen arkadaşlar, önceden PvP ekibine gelmek isteyen, casus koşuyoruz arkadaşlar. Onların ekibine gelmek isteyen arkadaşlar Discord sunucumuza gelebilirler. Discord sunucumuz açıklama kısmında yer alıyor. Arkadaşlar, şimdi konumuza başlayalım. Şimdi ilk öncelikle çorak topraklarda arkadaşlar maden yapan arkadaşlar illaki vardır. Fenerli madene gelenler de vardır. Fenerli madene gelen arkadaşlar dikkat etsin. Siz de dikkat edin arkadaşlar, ardınızı vesaire alabilirler. Şu şekil alıyorlar. Çorak topraklarda diyorlar ki benim fener kayboldu. Korde acaba yakın mı, bakabilir miyim vesaire veya başka bir şeyle TP atıyorlar arkadaşlar size. Siz arkadaşları çektiğinizde, yani böyle bazıları şey yapıyor, nasıl desem, güveniyor, çekiyor, tanıdık biri çıkıyor, çekiyor. Tanıdığınızı bile fazla çekmeyin arkadaşlar. Dolandırılabilirsiniz. Benim başıma geldi. Ben dedim dolandırmaz, yapmaz dedim. Çektim arkadaşlar bir tane arkadaşı. İsmini vermeyeceğim. Arkadaş geldi. Bir kutunun içine çekmiştim. Şöyle kapatmıştım arkadaşlar şu şekil. Şuraya çektim. Arkadaş setli bir şekilde geldi. Beni kesti. Ardından benim ağırdım gitti. Pantımım vardı. P4 Kılıç art titanyum pant. Bunu aldı. Bu şekilde dolandırıyorlar arkadaşlar milleti. Bunlara dikkat edin, dolandırılmayın. Ben sizin için söylüyorum yani. Yoksa hiçbir şekilde söylemem. Bunu yapan arkadaşlar da lütfen yapmasınlar. İnsanların emekleriyle oynamasınlar yani. Dediğim gibi zaten Rebels klanımız açılacak arkadaşlar. Klanımız açıldı hatta. Yani gelmek isteyen arkadaşlar Discord'a gelebilir. BX Guardian çekilişimiz var zaten. O Guardian çekilişine de katılabilirsiniz. Fenerli maden yapan arkadaşlar çok dikkatli olsunlar demek istediğim o şekilde yani.
Çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bir anda böyle gelirler, TP atarlar, dalgınlığınıza gelir, çekersiniz. Orada sizi vururlar, öldürürler, fenerinizi alırlar. Siz de arkalarından bakarsınız sadece. Zaten claim atılmıyor da diye biliyorum ben buraya. Atılıyor mu? Buraya claim atılmıyor diye biliyorum da. Gene de bakalım ya. Bu dünyada claim komutu aynen öyle. Buraya claim atılmıyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor fener yaparken, fenerli maden yaparken. Benim fenerim bu yüzden alındı zaten. Dediğim gibi PvP ekibine vesaire alımlar mevcut. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Ve bir guardian çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmak isteyen arkadaşlar Discord'a gelerek şartları yaparak guardian çekilişine katılabilirler. Şartlar o kadar fazla bir şartımız yok zaten. Bir de şu şekilde dolandırıyorlar arkadaşlar milleti. Spawner yerine ekleyerek şu şekilde yapıyorlar. Spawner yerine size ekliyorlar. Sizin güveninizi kazanıyorlar. Ardından siz orada kasılmaya başladığınızda itemlerinizi vesaire elinize alıyorsunuz ya. O zaman sizi gelip kesiyorlar arkadaşlar. Bunlara da çok dikkat edin. Böyle yapan arkadaşlar birkaç kişi gördüm yani. Benim kendi tanıdığım arkadaşlarım da bunları yedi. Bu yüzden arkadaşlar bunlara da dikkat edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dolandırılmamaya çalışın. Emekleriniz boşa gitmesin yani. Demek istediğim bu şekilde. Ben zaten şu anda madendeyim gördüğünüz gibi. Madenimi kasıyorum. Yan hesabımda bayağı bir param var zaten. Guard çekeceğim. Yayınlarımız olacak. Yayınlarımıza da gelebilirsiniz. Bugün akşam büyük ihtimalle bir yayın açarım. Öyle kısa maden yaparız vesaire, PvP gideriz. O yayına da gelebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.